Size iki bin yirmi iki yılı Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bir verisini anlatayım. Eyüp Sultan'la tarihi, kültürü, bütün bu dokular açısından çok benzeyen komşu bir ilçemiz var. Fatih ilçemiz. Fatih ile Eyüp Sultan birbirine bu manada çok yakın ilçeler. Şimdi Fatih'e iki bin yirmi iki yılında gelip konaklayan turist sayısı, kayıtlı konaklayan, çok altını çiziyorum, gece kalan yani turist sayısı iki milyon yüz bin Esra Hanım. Bunun bir milyon sekiz yüz bini yabancı turist, üç yüz bini yerli turist. Peki aynı tarihte Eyüp Sultan'a gelen ve konaklayan turist sayısı kaç biliyor musunuz? dört bin seksen sekiz. iki milyon yüz bin, dört bin seksen sekiz. Bu bile tek başına aslında bizim Eyüp Sultan'a, siz de biliyorsunuz ben de biliyorum, Eyüp Sultan'a dört bin seksen sekiz turist gelmiyor herhalde. Meydana gidin, Pierre Loti'ye gidin, binlerce, on binlerce, yüz binlerce turist geldiğini biliyoruz. Ama tutamıyoruz orada. Tutamadığımız için de ekonomimiz büyümüyor. Eyüp Sultan'ın yaşam kalitesi, refahı artmıyor. Çünkü yerel ekonomisini büyütemiyoruz, kalkındıramıyoruz. O yüzden biz Eyüp Sultan'da neler yapacağımızı anlatırken beş başlık belirledik. Özüne, odağına yaşamı koyduk ve bu yaşam dediğimiz yaşam kalitesini yükselteceğiz, refah artıracağız dedik. Yaşayan bir Eyüp Sultan yapacağız dedik. Niye yaşayan bir Eyüp Sultan? Çünkü parkımız yok. Otoparkımız yok. Festivallerimiz, sanat, tiyatro alanlardaki sosyal donatı alanlarımız çok eksik. O yüzden yaşayan bir Eyüp Sultan'a ihtiyacımız var. Bunu söyledik. Yaşam kalitesini artıracağız dedik. Bunu da elbette ekonomik, e, yerel ekonomiyi kalkındırarak yapmamız lazım. Yaşamsal sorunlarını çözmüş bir Eyüp Sultan diyoruz. Niye diyoruz bunu? Bir önce de ifade ettiğim gibi otoparkımız yok. Kentsel dönüşümde çok ciddi bir temel sorunumuz var.
Çok eski binalar, yapı stoku.
Çok eski binalar, çok iyi biliyorsunuz. Yapı stoğunun üçte ikisi otuz dört binin üzerinde yapı bina var. otuz dört bin üzerinde. Bunun yirmi iki bini iki bin ve öncesi e, yıllarda yapılmış binalar. Dolayısıyla şüpheli, yani riskli yapı olma olasılığı olan binalar yüzde yetmişe yakın, yirmi iki bin bina. Dolayısıyla kentsel dönüşüm sorununu çözmüş, otopark sorununu çözmüş, dolayısıyla yaşamsal sorunlarını çözmüş bir Eyüp Sultan'a ihtiyaç var. Bakın bunların hepsinin olabilmesi için de ekonomisinin büyümesi gerekiyor.